Atlar start hakem emrinde. Start verildi ve altıncı koşu olan Yücel Birol koşusu başladı. Liderliği yedi numaralı Koca Vezir almıştı. iki numaralı Kaptan Fantastik onu yakaladı. Şimdi iki numaralı Captain Fantastic farkı iki boya kadar çıkardı. İkinciliğe içeriden gelen dört numaralı Deniz Han giriyor. Yarım boy geride orta kulvarda yedi numaralı Koca Vezir. Onu bir buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Hak'tan bir boy geride dışarıda. üç numaralı Harlan Draka yarım boy geride orta kulvarda altı numaralı Jack Sparrow. Bir boy kadar geride içeride sekiz numaralı Polpo bir buçuk boy geride. bir numaralı Make a Fire sırasıyla son bin metreye giriliyor. Koşunun lideri iki numaralı Captain Fantastic, fark iki boy kadar yedi numaralı Koca Vezir ikincilikte. Yarım boy geride içeride dört numaralı Denizhan, iki boy kadar geride beş numaralı Hakna. Hemen dışında üç numaralı Harlan Draka, iki boy geride altı numaralı Jack Sparrow. İçinde sekiz numaralı Polpo, iki boy geride bir numaralı Make a Fire sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. iki numaralı Captain Fantastic yine önde, fark bir boy kadar yedi numaralı Koca Vezir onu takip etmeyi sürdürürken bir boy gerilerinde içeride dört numaralı Denizhan, bir boy geride beş numaralı Hakna, daha sonra üç numaralı Harlan Draka, içinde sekiz numaralı Polpo, daha sonra Make a Fire ve Jack Sparrow sırasıyla son dört yüz metreye girildi. iki numaralı Captain Fantastic içeriden gelen dört numaralı Denizhan yakaladı. Onların dışından beş numaralı Hakna orta kulvardan Koca Vezir, daha geriden Polpo ve Make a Fire geliyor. İç kulvardan dört numaralı Denizhan geldi. iki numaralı Captain Fantastic yakaladı. beş numaralı Hakna dışarıdan bir numaralı Make a Fire geliyorlar. iki numaralı Captain Fantastic önde. bir numaralı Make a Fire geliyor. İçeriden de dört numaralı Denizhan geliyor. iki numaralı Captain Fantastic koşuyu kazanıyor. bir numaralı Make a Fire koşuyu ikinci olarak tamamladı. iki numaralı Captain Fantastic son ataklarıyla Mustafa Çiçek'le Yücel Birol koşusunu kazandı. bir numaralı Make a Fire koşuyu ikinci olarak tamamladı.